Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Söyle anneciğim.
Arkadaşlar yılbaşı hediyemi açıyorum. Çok heyecanlıyım.
Anneannesi Mert'i de unutmamış.
Hı hı.
Mert'e de sürpriz yapmış.
Ama içinden ne çıkacağını gerçekten de hiç bilmiyorum. Çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum açıkçası. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi açıyorum.
Aç bakalım.
Şöyle.
Melek Venüs bir tane hediyesini aldı.
Şöyle. Evet, yırtmadan.
Ne var içinde ya?
Hiç bilmiyorum, heyecanlıyım.
Bir de siyah poşet. İnsan anlayamıyor.
Dur, içinden yine siyah bir şey.
Wow, çıkar bakayım neymiş? Ben çok merak ettim. Ne ya bu?
Oo,
Yastık falan mı?
Ne siyah değil, bak buradan geçiyor.
bilmem ki.
Aç bakayım.
Kıyafet.
İşte
Aa, kıyafet.
Kıyafet mi? Ama nasıl bir şey, aç bakayım. Anneannen kesin istediğin bir şey almıştır.
bir şey dedim, bir şey değil.
Bakayım.
Hani bakalım şimdi.
Wow!
Vay.
Neydi bu?
Ya.
Naniko, Nanuko muydu? Neydi?
Naruto.
Naruto. <laughs> İsmini de söyle.
Güle güle giysin kuzum.
Naruto. Wow.
Arkadaşlar önü bu şekilde çok güzel.
Çok güzel.
Süper. Arkasına bakayım. Var mı arkasında bir şey?
Bilerek öyle seçtim, sürpriz.
Arkasında da şöyle Naruto yazısı var.
Wow, çok orijinal Mert.
Ay bak bak.
Ay güle güle giy anneciğim.
Hem de arkadaşlar sweatshirt.
Çok güzel.
Daha başka şey de var.
Arkadaşlar Mert bunları başka da mı var?
Bak bakayım ne var.
Başka da mı?
Bak bakayım içinde bir şey mi kalmış içinde?
Var var.
Bilmem, ben görmedim.
Az önce ninesi şu çoraplarını gösterelim.
Aa, içinde de var. Bunları ördü.
Ninesi şu çorapları örmüş.
Evet.
İçine de para koymuş.
İçinde bir tane daha var. Ben görmedim. O da siyah.
Ninesi biliyor Noel dede nasıl getirdi içinde.
Neymiş o? Vallahi çok havalı oldun Mert.
Arka.
Anam ne o şapkası mı?
Wow, harika.
Hem şapkalı hem boğazlı.
Süpermiş Mert.
Eski komşum kaybetmişti.
Erzurum'a giderken giyebilirsin.
Değil mi?
Aa, çok güzel iş ama.
Arka,
Kaybetmişti
Tak bakayım.
arkadaşlar arkalarına böyle sıktırtabiliyoruz.
onunkisini, üzülmüştü.
Wow, bir tak bakayım şöyle. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nasıl bir yakışıklılık?
Taktım.
Aman Allah'ım.
Aa, şapka doluyor.
Harika. Şapka olarak tak bakayım.
Şapka ama bağlanıyor arkası.
Renkli.
Aa, bak bak ne güzel.
Şöyle arkadan.
Ay süpermiş Mert. Ay bu anneanne de he- hepiniz.
Bak arkadan da.
Ay süper oldu.
Ha, öyle bağlan.
Şapka olarak daha çok yakıştı.
Çekme lazım, bağlanıyor.
Git dedi anne bana göster. Dur bir dakika.
Tata.
Süper. Teşekkür ediyoruz o zaman. Ninemize, anneannemize hediyeleri için çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Çok
Evet.
Güle güle giysin kuzum.
güzel oldu arkadaşlar.
Bak lan değişik bir
Herkese yeni yıllar, yeni yıl dileklerini söyle.
Çok beğendim hediyelerimi. Yeni yıl dileklerimi mi söyleyeyim?
Barış, sevgi, virüsü.
Ee,
Evet.
yeni bir tane gitar almak.
Evet.
Ee, çoluk çocuklar da öyle.
Bu kadar yani. Yeni bir tane gitarım ol- olması.
Git, tamam. Ona da artık kendin alırsın.
Ya ya.
<laughs> Hadi hoşça kalın da arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.